Bir yeni mesajınız var.
Yeni bölümümüze öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki okullar açıldı. Herkes kıpır kıpır ya da değil, I don't know. Ee, biz de dedik ki ne konuşalım ne konuşalım. Aslında daha önce böyle üniversite tarzı bir bölüm çekmiştik ama e, spesifik olarak yeni üniversiteye giden arkadaşlarımıza kendi tecrübelerimizi naçizane, e, düşüncelerimizi veya nelerle karşılaştık şöyle kısa bir sohbet tarzında bir bölüm çekmek istedik. Çünkü biliyoruz bazılarınız bambaşka bir şehre gidiyorlar, bambaşka bir düzen falan, hani böyle aslında sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. O yüzden e, umarım bu bölüm sizlere yararlı olur ve keyifli olur. E, o zaman hemen başlayalım.
Öncelikle ben şey hissiyatını e, konuşmak istiyorum. O hani mesela şehir dışında uzak bir yerde okuyorsanız ki hepimiz öyle olduk üçümüz de. O ilk gün, ilk yalnız kaldığınız zaman şehirde tek başınıza geçirdiğiniz o ilk gün abi <laughs> benimki yani çok sinir bozucuydu. Çünkü şehrin hiçbir yerini bilmiyorsun. Yani poğaça alabilmek için bile birine sormak zorunda kalmıştım. Çünkü o kadar saçma bir yerden ana bölgeye gitmeye çalışıyordum ki şey adamın tekine şey diye sormuştum. E, pardon, buradan nereden poğaça alabilirim acaba? <laughs> Çünkü o kadar garip ve kaybolmuşsun ki hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya kesinlikle. Böyle aşırı e, nasıl diyeyim atılgan biri değilsen ilk gün çok zor geçebiliyor. Benim şöyle iki ilk günüm vardı. E, hani ondan bahsedebilirim. Çünkü ben geçiş yaptım bir yıldan sonra. İlk yılımda ben daha önceki bölümlerde söyledim, köy gibi bir yere gitmiştim. O yüzden e, kalacak bir yer olmadığı için yurt yoktu. Öğretmenler evinde kalıyordum. Ee, çok garipti. Gerçekten çok garipti. Köy gibi bir yerde doğalgaz yoktu falan filan. Ee, ama şöyle, ben bu yalnızlık hissini çok yaşamadım ama galiba bende olduğu için bu Dilara'nın dediği gibi bir yerleri bulmakta falan böyle bir çekingenlik çok yaşadım. Özellikle de mesela Balıkesir'de yurtta kalırken ilk gün salak gibi mesela hiç dışarı çıkmadım. Yanımda fındık vardı ve o gün sadece fındık yedim. Saçma salak bir şey. Halbuki şimdi olsa hani çıkarım, anladın mı? Keşfetmeye falan. Ama büyük ihtimal hani orada şey yaşıyorsunuz. Ee, okey, şu an artık kendi başımayım. Kendim halletmem gerekiyor. Hani kendim bir yandan bir heyecan var. O çok güzel işte artık tek başımayım. Ben bir şeyler yapacağım falan. Ama bir yandan da Yapabilecek miyim korkusu oluyor. Ee, ama bunu atlattıktan sonra zaten bence aşırı keyifli.
Şöyle benim için, beni şu an yeni tanıyan herkese ben üniversitede, üniversite üçe kadar tanımadığım bile telefonda bile konuşamıyordum biliyor musunuz? Bunu ilk kez Sena için yaptım falan dediğimde inanmıyorlar. Sen mi? Nasıl? Sen mümkün değil falan diyorlar. Çünkü şu an çok yırtık bir karakterim var. Herkese samimi olabiliyorum, eğlenceli davranabiliyorum tanımadığım herkese karşı. Ama üniversitede böyle değildim. Tanımadığım hiç kimseyle konuşamıyordum, e, ve bundan kaynaklı da arkadaş edinmekte çok zorluk yaşadım. Ee, ilk bir buçuk iki ayım hiç arkadaşım yoktu ve bir noktada artık okulu bırakmak, Aydın'a dönmek, geri dönmek istemiştim. Çünkü bilmiyorum, ben ilk gün gittim okula. Herkes arkadaş olmuş. Ne ara oldular, nereden oldular anlayamadım. Ben neyi kaçırdım onu da anlamadım. Gerçekten çok uzun süre ben tam olarak neyi kaçırdığımı anlamadım. Biriyle konuşmaya çalışıyorum, kimse konuşmak istemiyor, kimse arkadaş olmak istemiyor. Herkes match'ini bulmuş falandı böyle. O yüzden çok zordu benim için yani. Hani ben tek başıma yaşıyordum, bir de yurtta da değildim, ev arkadaşım da yoktu. Tek başıma yaşıyordum yani. Sadece evimin etrafında çıkıp şok A yüz bir falan geziyordum kendi kendime.
Bence ilk sene e, yurtta kalmanın böyle bir avantajı oluyor. Çünkü daha çok sosyalleşebiliyorsun. Bir de o ilk gün herkes arkadaş oldu kısmını ben arkadaş olan tarafındaydım. Çünkü biz Sinem'le aynı sınıftaydık ve ben gerçekten ilk gün birileriyle arkadaş olup <laughs> bütün dönem boyunca kalabalık gezen o kızdım. Ama şöyle bir şey var. Benim arkadaş olmam genellikle şu açıdan çok kolay oluyordu. Ben çünkü ne zaman güzel bir şey görsem hemen şey diyorum. Aa, ojelerin ne kadar güzelmiş. Ve taktiğim hep budur yani. Ojelerin ne kadar güzelmiş. Sonra bir bakıyorum arkadaş olmuşum ve bütün dönem o kalabalık grupta gezmişim yani.
Ya bence zaten bunu şu an giden, hatta üniversitenin kaç haftası oldu? Bir hafta mı? Bilmiyorum, erken açılanlar varsa da. Yaşayan insanlar belki dinliyorlardır bizi. Ee, o yüzden bakın biz de böyle şeyler yaşadık e, demek istiyorum. Tabii ki de çekingen olabilirsiniz. Bu arada aşırı atılgan olmanıza da gerek yok. Kendi hızınızda tamamen ilerleyin. Ben mesela Balıkesir'e gittiğimde sınıfta evet insanlarla konuştum ama hiç arkadaş edinemedim. Çünkü neden? Kafa dengim değillerdi. Ee, ama ilk yılımda edindim. İşte sonra dramalar falan filan. Neyse onları geçin. Ee, ama benim söylemek istediğim belki de hani ilk birinci sınıflara şunu söylemek isteyebilirim. Yani ev, üniversiteye gittiğinizde bazen hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani çünkü hayal ettiğimiz o üniversite e, hayatını maalesef yaşayamıyoruz Türkiye'de. Veya istediğiniz üniversiteye gitmediğiniz için imkanlarınız kısıtlıdır falan filan. Ee, ama bence üniversite mükemmel bir şey. Çünkü yani Bambaşka bir hayata atılıyorsun ve keşfediyorsun ya. Her şeyi keşfediyorsun ve kendi başına bir şeyleri, sorunları çözmeye çalışıyorsun. Bu da aslında tamamen seni de değiştiriyor. Hani Sinem'in dediği gibi e, mesela ilk gittiğinde karakterin nasılsa mezun olduğundaysa bambaşka bir karaktere evriliyorsun. E, bunu yaşamanız için çok güzel bir yer. Hani evet, sıkıntılar çok fazla olabilir. Ben mesela e, kardeşimin arkadaşından duyuyorum. İşte eve gitmek istiyormuş, ağlıyormuş, yurtta kalmak istemiyormuş. Dayanın, dişinizi sıkın. <laughs> Çünkü emin olun bir sene sonra falan aşırı hoşunuza gidecek. Yani illaki seveceğiniz bir şeyler bulacaksınız.
Yani şöyle, e, kesinlikle katılıyorum sana sana sonuna kadar katılıyorum. Çünkü tamamen değişmek, büyümek zorunda olduğum bir dönem ve benim hayatımın en iyi evresi. Çoğunlukla kötü anıların olduğu bir dönem olmasına rağmen üniversite hayatı benim için yine de hayatımın en güzel evresi olacak. Çünkü e, ben beş kardeşin en küçüğüyüm. Prenses gibi büyütüldüm. Yediğim önünde, yemediğim arkasında bir şekilde büyütüldüm. Ve üniversiteye gittiğimde tek başıma hayatta kalmak zorundaydım ki bu çok güzel bir şeydi benim için. Çok mutluydum da bundan. Hala çok mutluyum. Üniversite olmasaydı büyüyemezdim, olgunlaşamazdım. Şu anki ben hiç olamazdım ve sizi kazanamazdım zaten hayatıma en önemlisi. O kadar değiştiriyor ve geliştiriyor ki ben üniversiteye kadar hayatımda hiç tek başına hastaneye gitmemiş, hiçbir elektrik faturası yatırmamıştım mesela. Bunu bile öğrenmek insana kendisine gerçekten bir şeyler katıyor. Çok önemli bir deneyim. Yani umarım herkesin imkanı olur, herkesin yaşayabileceği bir deneyim olur. Kötü anılar yaşayacaksınız, çok güzel anılar yaşayacaksınız. Hayat size çok güzel şeyler getirecek ve en önemlisi bu tecrübeler sizi şu an olduğunuz kişiye dönüştürüyor. Üniversiteye gitmeden önce en sevdiğiniz renk pembeyken üniversitedeyken siyah olabiliyor. Çünkü kendinizi bilmek ve tanımaktan başka hiçbir çareniz kalmıyor artık.
Ya tamamen aslında birinci sezonda izlediğin diziyle dördüncü sezonda geldiğin dizi çok farklı oluyor. Çünkü gerçekten karakter gelişimin o kadar fark ediyor ki. Sizin de dediğiniz gibi yani birinci sınıftaki benle dördüncü sınıftaki ben çok farklı insanlardır. Çünkü Sinem'in dediği gibi tek başına doktora gidiyorsun, faturalarını kendin ödüyorsun. Her şeyini tek başına yapmak zorundasın. O zamana kadar hep annen yapmış ya da baban yapmış bazı şeyleri. Sen hiç düşünmemişsin ama o dönemde sen düşünmek zorundasın. Çünkü senin yanında başka kimse yok. Kimseyi tanımıyorsun. Yardım edecek kimse yok. Hasta olduğunda sana çorba yapacak kimse yok. Arkadaşların iyiyse yapıyorsun. Hastaneye ya da o götürüyor. Ama bilmiyorum, bence hayatının bir bölümünde gerçekten insanın yaşaması gereken bir şey. Çünkü kendini bulabildiğin bir an oluyor.
Yani hastalık kısmına çok katılıyorum. Gerçekten o zaman asıl ger ben mesela en hassas olduğum dönem o zamandı benim. İşte ailemden ayrı kalmak, yurtta kalmak, bunlarda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Eee, çünkü alışkındım yani. Eee, ama hasta olunca gerçekten nazlanmak istiyorsun ya. İşte o konuda da hani edindiğin arkadaşlıklara göre şey yapabiliyorsun. Ve ben aslında şunu da söylemek istiyorum. Üniversite arkadaşlar, bakın yemin ederim çok farklı insanların bir araya geldiği bir yer. Yani bu bazen hani şey diyoruz, lise beşinci sınıf gibi. Ee, ve ben şunu söylemek istiyorum. Üniversiteye çok farklı, yani gerçekten çok farklı insanlar geliyor. Mesela öz- özellikle yurtta kalırken bunu aklınızda bulundurun. Çünkü mesela bazı karakterler vardır. Ee, ne diyeyim? Hoşgörülü davranmayabilir, kendi kuralları vardır falan ama şimdi maalesef yurtta kalıyorsan <laughs> bunları tolere etmen gerekiyor. Veya işte zaten sınıfında da mesela özellikle sınıfında bence arkadaş edinin kesinlikle. Çünkü not almak, sınav zamanı falan geçinmek için e, kesinlikle gerekiyor. Ben edinmedim mesela. Bunun eksikliğini çok çektim. E, ama yani bence açık fikirli olmanız gerekiyor. Eğer dar görüşlüyseniz bunu genişletmeniz kesinlikle gerekiyor ve bence bu yüzden üniversite birebir yani.
Yani mesela üniversitede eee, şöyle düşünüyorum. Keşke yapmasaydım dediğim hiçbir şey yok, biliyor musunuz? Bu aslında sizin karakterinizle de alakalı olabilir. Düşünüyorum, bakıyorum, dört yıl gözümün önünden geçiriyorum. Hepsi bana o kadar çok şey kattı ki. Hepsi beni o kadar ge- bugünkü halime getirdi ki. Ve şu an bugünkü halimden o kadar memnunum ki aslında teşekkür ediyorum. Çok kötü anılarım var ki çoğunlukla kötü anılarım var. Hayatımda hep benimle kalacağına inandığım insanların eee, bana neler yaşattığını, yaşatabileceğini veya neler yapabileceğini gördüğüm yıllar geçirdim hep üniversite boyunca. Siz ikiniz dışında arkadaşlarım benim. Eee, ve şu an bakıyorum aslında o gün yaşadığım acıların hepsi şu anki beni güçlü hale getirdi. Şu an o, o durumun içine girsem sadece gülerim ve <laughs> okey sen bilirsin falan derim yani. Onun dışında mesela ev temizlemek. Arkadaşlar beş kardeşin en küçüğüm ve ben sürekli ev temizliyordum ya. Ailem buna inanmayacak bir gün dediklerinde bu arada ama sabah erkenden kalkıp sekiz gibi sporumu yapıp oradan birazcık ders çalışıp sonra kızların yanına geçip kahvaltı falan yapıyorduk birlikte. Ve ben akşamları erken uyuyordum. Ya hayatım çok düzenliydi. Ke- Tamamen bu arada bu her üniversite için böyle değil bu arada. Mesela Dilara'nın tam tersi. Biz Dilara'yla hayatları farklı yaşadık. Özellikle Sena'yla. Ben Sena'yı bir ara hiç görmüyordum falan. Çünkü o Amerika saatindeydi. Ben Türkiye saatinde yaşıyordum hayatı. Amerika'yı Türkiye'ye denk getirememiştik bir türlü mesela.
Ama nasıl biliyor musunuz? İşte herkes o an içinde bulunduğu o rahatlığı yapıyordu. O tamamen bizim özgürlük alanımızdı ya. Ben erken kalkmak istediğim için erken kalkıyordum. Sena geç yatmak istediği için geç yatıyordu ve bu özgürlük bizi gerçekten çok mutlu ediyordu.
Evet abi, hatta <laughs> ben bir ara ki biz ikinci dönem, e, ikinci dönem mi? İkinci öğretim. İkinci öğretim ok- olarak okuduk Sinem'le. Ben beşteki olan dersimize bile bir ara uyku düzenim o kadar kötüydü ki beşteki dersime bile yetişemediğim dönemler oluyordu. Çünkü seni uyandıracak kimse yok ve e, akılsızlığının cezasını yine sen çekiyorsun yani. Onun için çok rahat, çok özgür, gerçekten dibine kadar özgürlüğünü yaşadığım bir dönem oluyor. Ama gerçek yüzü, bir de madalyonun diğer tarafı var. Hocalar. Bakın bunu konuşmazsak olmaz zaten yani. Biz o hocalardan var ya o kadar çok çektik ki bunu konuşmak isterim.
Yani hocalar konusunda benim bir tek bir Almanca hocam hakkında bir şeyler söyleyebilirim. Yani Almancadan nefret ettiğim için belki de nefret ediyorum. Sürekli derste bana zorluyordu. Ama şunu söylemek istiyorum. Babam üniversiteye gitmeden klasik söylediği bir şey vardı. Yani ho- üniversite hocaları egolu olur. Sakın gözüne batma. Ee, yani tam böyle arada dur. Gözüne batma. Çok da yakın olma. Çünkü onun da mesela getirileri, şeyleri. Çünkü öyle bir insan da olamam. Mesela yalakacı falan, e, ders peşinde konuş e, şey hoca peşinde koşan bir insan da olamayacağım için gözüne batma. Düzgün bir şekilde okuluna git, derse gir. E, ne diyorsa onu yap. Tartışmaya girme. Çünkü e, onların yüzde yüz egosu olacak. Onlarla çatışmaya girme, kaybedersin. E, bunu öncelikle kabul etmeniz gerekiyor bence. Çünkü şimdi kızlar birkaç bir şey anlatacaktır eminim. E, ve göreceksiniz. Yani benim tek diyebileceğim şey sakın çatışmaya girmeyin. Bu kadar.
Biz neler yaşadık biliyor musunuz? Neler yaşadık ya, neler yaşadık <laughs> üniversite hocalarından. Gördüğünüz, çok tatlı olduğunu düşündüğünüz hiçbir hocanız sınav kağıdında tatlı davranmıyor kesinlikle. Ya bu adam çok eğlenceli, çok kafa dengi hoca falan diyorsun. Sınava bir geliyor takmış beş sana. Ve sınav sana, sınav kağıdı sana bir geliyor şey, yaz, şey yazıyor sınav kağıdında. Her gereksiz cümleniz için eksi beş puan kırılacaktır <laughs> falan. Benim üniversite üçte bir seçmeli dersim vardı. Dilara'yla ortak dersimiz. Ee, öykülerle ilgili bir dersti, tamam mı? Her hafta bir öykü, bir şiir, bir kitap okuyorduk ve bununla ilgili bayağı derin bu arada. Hani nasıl diyeyim, sohbet etmiyorduk. Teknik kısımlarını konuşuyorduk. Aşırı teknik kısımlarını konuşuyorduk. Şu an hatırlamıyorum bile yani. Hayatımda hiç duymadığım ve bir daha emin olduğum, duymayacağıma emin olduğum terimler konuşuyorduk kitaplarla ilgili.
Ee, finaline gireceğiz, tamam mı? Bir kitap, Puslu Kıtalar Atlası. İsmini bile unutmuyorum. İhsan Oktay Anar, beni mahvettin. Ee, o kitabı okuyacağız ve kitaptan sorular çıkacak bize. Hoca bu kitaptan çıkacağını söyledi. Dilara kitabı okumadı. Ben Dilara'ya e, kitabı anlattım okuyup ki tam bu arada bir şey değil mi? Dilara'nın hayatı kitaplardır. Şu an yayın evinde çalışıyor zaten. Benim aksi durumdur ama Dilara o kitabı okumadı. Ben okudum. Dilara'ya anlattım. Ee, ben bir cümleye yaz, bir cümlede öznenin ismini belirtmedim diye dersten sıfır aldım. Kaldım finalinden. Bakın şaka yapmıyorum. E, iki sayfa yazı yazmama rağmen özneyi belirtmediğim için bir cümlede dersten kaldım. Dilara ben onun sınava girmeden on dakika önce kitabı ona anlattığım halde dersten geçti arkadaşlar. <laughs> Üniversite hayatı böyledir.
Buradan da ne anlıyoruz biliyor musun? Arkadaşını iyi seçeceksin işte. Arkadaşını iyi seçtiğinde dersten kalabiliyorsun da geçebiliyorsun da. Ben şanslı olarak geçtim. <clears throat> Sinem yani bırak da o dersten de geçmiş bulunayım arkadaşım. Hani <laughs> geçebildiğim sayılı dersler vardı. Onlardan bir tanesi de metin tahlilleriydi. Ama gerçekten hocalar çok büyük sorun. Yani o mesela Sinem'in dediği eksi beş puan, her gereksiz cümle eksi beş puan dediğimiz sınavda o adam mesela öyle bir hoca ki biz birinci sınıfa başladığımızda bize ilk söylenen isim şeydi, hoş geldin değil, Haluk Hoca. Haluk Hoca'dan kalacaksınız ve yedi sene geçmeye çalışacaksınız. Hani böyle ünlü olan bir adamdan sen ne bekleyebilirsin? Bütün sınıf gerçekten bir iki kişi maksimum geçmiştir herhalde, tam hatırlamıyorum. Ama mesela Sena da şey dedi ya, babası ki kendisi favorimdir. Ee, çok da yalaka olmayacaksın. Hayır ya. Hocalar tam da bunu istiyor. Hocalar tamamen onların yalaka olmasını, öğrencilerinin yalakalık yapmasını ve onları pohpohlamasını istiyor. Çünkü egolarını biz tatmin ediyoruz yani.
Gerçekten eee, eğer zor bir bölüm okuyan varsa, daha şu an farkında değilsinizdir birinci sınıfta. Hepinize başarılar diliyorum. Allah kurtarıcınız <laughs> olsun. <laughs> Yani gerçekten e, ben Sinem'le Dilara'nın bu dönemlerini, özellikle de sınav dönemlerini ve çıldırışlarını bizzat yaşayan biri olaraktan diyorum ki özellikle de edebiyat okuyan arkadaşlarıma buradan sabırlar e, ve başarılar diliyorum. Ama bütün bunlara rağmen arkadaşlar, bütün bunlara rağmen emin olun, yani şu an hepimiz mezun olduk çok şükür Allah'ım. Ee, ve hani çok güzel bir şekilde bu dönemleri anlatabiliyoruz. Ya bence üniversite, evet, mesela hatta şey zamanında bahsederiz, başka bir bölüm bile çekilebiliriz. Üniversitenin son zamanları gireceğiniz depresyondan falan. Ee, ama ben tek bir şey söyleyebilirim. Bol bol e, yaşadığınız şeyleri kayda alın. Ee, ben mesela elinde sürekli telefon olan kızdım. Şu an dönüp bakıyoruz neler neler yaşamışız. Ee, Dilara ile yurtta mesela herkes gittiğinde biz e, tekrar sınavlara kaldığımızda yurtta tektik. Yatakları birleştirip mesela günlerce, günlerce dizi izlemiştik. Mükemmel bir şeydi. İşte Sinem'le evde üç gün boyunca hamburger yeme zamanımız falan. Şimdi bunlara dönüp bakınca gerçekten mesela güle, e, gülümseyerek ve büyük özlemle anlatıyoruz. E, şu an hep herkesin gözünün korktuğuna çok eminim. Ama geçiyor arkadaşlar. Bakın her zaman bak hış gözümü kapattım açtım. Kaç yaşına geldik ya? Kaç yaşına?
Üniversiteyle ilgili en gerçekçi tavsiyem size ne olur biliyor musunuz? Ben yani üniversitede, üniversitede dönem içerisinde dereceye girdiğim de oldu. Ee, nasıl diyeyim, çok ders çalıştığım, hiç ders çalışmadığım zamanlar da oldu. Dört senede bitirdim üniversiteyi ve iyi bir ortalamayla bitirdim. Ee, ama hiçbir işinize yaramıyor. Yani şöyle söyleyeyim. O üniversiteyi beş altı sene uzatma şansınız varsa uzatın. Bir gelecek kaygınız, bir maddiyat korkunuz yoksa eğer bunu yapın. Çünkü Ee, bu yıllar bir daha gelmiyor. Şu anki aklım olsa dört yılda bitirip ne yaptın sanki? Yani mesela ben üniversiteyi bitirmeme rağmen Balıkesir'de bir, bir buçuk sene kadar daha yaşamaya devam ettim. Ee, keşke okuyor olsaydım daha rahat yaşardım. Çalışarak kendimi heba ettim boşu boşuna. Hayata bir sene geç başladınız diye bir şey olmuyor. Eğer bakın maddi kaygınız yoksa söylüyorum bunu kesinlikle. Ders çalışacağım, bitecek, şöyle olacak, böyle olacak, dereceye giriyor olmanızın size wow bir etkisi yok. Eğer o, o tarz bir bölüm okumuyorsanız, yani derecelikle mezun olmanın bir etkisi olmayan Koç'ta okumuyorsanız eğer falan çok da önemli değil, anladınız mı yani? Hani kimse sana kaçıncı yılda mezun oldun diye sormuyor. Hangi bölüm okudun diye soruyor mesela. Bu yüzden gerçekten dersten daha önemli şeyler üniversitenin size ne kattıkları, hayatınıza ne kattığı, sizi nasıl eğlendiğiniz, nasıl mutlu olduğunuzdur. Dersler bir şekilde veriliyor arkadaşlar. Son iki hafta çalışıyorsun, yine bir şekilde veriyorsun.
Ders çalışın ama ders çalışmaktan daha fazla güzel anlar biriktirin. Benim mesela lisedeki hocam hep şey derdi: Üniversiteye geçtiğinizde sakın gezmemezlik yapmayın. Çünkü o dönemde gerçekten en rahat gezebileceğin, en dolu dolu yaşayabileceğin dönem oluyor. Tabii ki de derslerini çalışacaksın. Çalışmayınca beş sene de okuyorsun, altı sene de okuyorsun. Neyse ki biz öyle olmadık <laughs> arkadaşlarım, değil mi? Ee, neyse, güzel güzel derslerinizle çalışın. Arkadaşlarınızla da eğlenin. Çünkü bir daha bu dönemler gelmeyecek. Teşekkürler.
Ee, bu konuda Dilo'ya gerçekten katılıyorum arkadaşlar. Ee, bir de biz bakın bu kadar şeyle anlatıyoruz da arkadaşlar bizim neredeyse bir buçuk iki yılımız pandemiye gitti. Düşünün yani biz, e, bir iki yıl falan birlikte bunları yaşayabildik. Bir iki yılımız daha olsaydı Ey gidi ey, neler olabilirdi? Ee, o yüzden mutlaka keşfetmeye bakın ya. Kendinizi keşfedin, insanları keşfedin, şehirleri keşfedin. Ee, durumunuz ne kadar el veriyorsa. Ee, çünkü gerçekten bu zamanlar çok güzel zamanlar. Mezun olduktan sonra tamamen beyniniz, e, savaşta hayatta kalma moduna geçiyor. Asla eskisi gibi olamıyorsunuz. O yüzden istediğiniz kadar tadını çıkartın. Mesela bizim geleneğimiz vardı. Biz gelenek gibi bir şey olmuştu. Eskişehir'e gidiyorduk. Ya keşfedebildiğiniz kadar bir şeyler keşfedin. Korkmayın. Ee, şu an tedirginsiniz ilk zamanlar biliyorum. Ee, ama emin olun alışacaksınız ve seveceksiniz bütün dramalara rağmen. O yüzden şimdilik, e, bugünlük bu bölüm bu kadar diyelim. Ee, umarım sohbetimizden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Arkadaşlar bizi kanallarımızdan takip edip yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Bizi Instagram, TikTok, Spotify ve YouTube, yani tüm kanallarımızdan, sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için gerçekten çok önemli. Her bir tanesi arttığında çok mutlu oluyoruz. Desteğinizi bekliyoruz. Kendinize cici bakın.